Hello guys, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeniden ben buradayım ve gelelim bugünkü konu başlığımıza. Kadınları aşık etmenin 7 yolu. Başlıyoruz. Aslında biz kadınlar bir önceki bölümde de söylemiştim. Hemen hemen her bölümde de söyleyeceğim bunu. Gerçekten duygusal yaratıklarız. Yani çok çabuk üzülüp çok çabuk aşık olabiliriz, sevebiliriz. Ama tabii ki bunlar biraz da sizin elinizde ve sizin davranışlarınızda. Evet, gelelim ilk maddemize. Sevgi göstergesi. Siz erkekler arabaları çok seviyorsunuz. Boş bir yolda kendinizi bir Maserati'de düşünün. Bu gösterge kadraj nasıl artıyor? 10, 20, 90, 160, 260, 300. Böyle bir şey. Yani bize gösterdiğiniz sevgiyi bu şekilde göstermeniz gerekiyor. Kadınlar sizin sevginizi nasıl anlarlar? Örnek veriyorum. Ona seni seviyorum demezsin de kokunu özledim dersin. Bu bir bizim için sevgi ibaresidir. Yani bizi sevdiğinizi düşünürüz. Çünkü sevdiğiniz bir kadının kokusunu özlersiniz. Bir kadına yine seni seviyorum diyemezsiniz ki erkeklerin lügatında yok çok fazla bu kelime. Bu yüzden söylüyorum. Ve çok az erkekten duyuyorum bunu çevremde. Sevgilisine, eşine seni seviyorum diyebilen. Neden zor bilmiyorum sizler için. Ama mesela tenini özledim diyebilirsiniz. Bu da bir sevgi göstergesidir. Ama tabii ki bu yeni başladığınız ilişkilerde değil. Eğer bir kadına, yeni tanıdığın bir kadına tenini özledim dersen o kadın sana kesinlikle küfür edebilir. Birçok terapistin de söylediği gibi ilişkilerde genelde 30 gün kuralı vardır. Bu 30 gün kuralı kesinlikle, ben bunu hep savunuyorum. Bir adamı yeni tanımaya başladın, en az 30 gün kesinlikle onu bir araya gelme yani. Ne onun evine git ne kendi evine davet et. Bu direkt zaten aranızdaki elektriği de bitiren bir şey. Bir erkekle bir kadın yatak birleşmesine geldiği anda, ki buna normalde tabii ki çok normal bir şey ama herkes normal görmeyebiliyor. Direkt o elektrik bitiyor. Şimdi beni eleştirenler olacak, bunu biliyorum. Çok seksüel konulara girdin, çok yataktan bahsediyorsun diye. Ve herkesin sevgi algısı tamamen farklıdır. Örnek veriyorum. Sürekli bazıları temas etmek ister. Sevgisini böyle dile getirir. Kadınların çoğu aslında dokunarak sevmeyi seviyor. Ama gerçekten sevdiği adamlara. Bir de günümüzde şimdi şöyle bir mod var. Sugar daddy. Bazı kızlar da bu şekilde takılıyor. Yani nasıl? Adam hayat sponsoru onun. Ama sevgi yok. Tamamen maddesel olarak kullanıyor. O yüzden burayı es geçiyorum. Gerçek sevgi başka bir şey. 2. Anlayış. Anlayış nedir biz kadınlar için? Erkekler için rahatça erkek erkeğe takılıp çapkınlık yapabilmekken bir kadın için anlayış şudur. Kadının dönemsel günleri oluyor, periyot günleri. Bu günlerde anlayış bekler kadın erkekten. Nedir? O anki öfkesini, sinirini sakinleştirmesine, sizin o an onun agresifliğini, agresyonunu manipüle edip yani biraz daha alttan almanızı bekler kadın. Eğer siz bunu yapmazsanız o kadın öfkelenir. Ama siz bu kadın anlayışla, özellikle bu dönemlerinde biraz daha sevgi dolu yaklaşırsanız bu kadın kesinlikle size aşık olur. Çünkü kadın ne diyecek biliyor musun otomatikman? Ah ben, kadın zaten farkında o zaman delirdiğinin. Diyecek ki bu adam beni seviyor, demek ki benim bu halime bile katlanıyor. Hatta bir ara sosyal medyada dolaşan bir video vardı. Bir tane kadın battaniyeyi çekmiş kafasının altına, öfke nöbeti geçiriyor. Ondan sonra erkek arkadaşı işte çikolata taşıyor, cips taşıyor. Kız sadece ellerini çıkarıp alıyor onlara. Bu dönemlerde biraz daha anlayış. Onun dışında mesela kız kıza takılmak isteyebilirler. Kadınların kendi aralarında nasıl erkeklerin oluşturduğu bir ortam var. Sizin ortamınızdaki muhabbetleri de biliyorum. Çok kötü bir şey. Her şeyi bilmek çok kötü gerçekten ya. Üf.
Biz kızların da arasında oluşturduğu bir grup var. Ne yapıyoruz biz? Dedikodu yapıyoruz. Mesela hani erkeklerin söylediği bazı yalanlar var. Biz bu gruplarda bunu dile getirip kendi aramızda tartışıyoruz mesela. Dedikodu yapmayı kesinlikle çok seven yaratıklarız. Ki erkekler de bunu bizden fazla yapıyor. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Bu gibi durumlarda kadına gidip de ah ne konuştunuz, nerede oturdunuz, ne yaptınız diye sormayın. Çünkü siz de size sorulmasını istemiyorsunuz. Siz de bunu kadına yapmayın. Biraz da anlayışlı olun. Yani bırakın onun kendi özel alanı olsun. Şimdi geliyoruz 3. maddeye. Saygı. Bu özbenliğinizde duyduğunuz saygının dışında bir saygı. Kadının saygı anlayışı sana göre biraz daha farklı bayım. Çünkü neden? Sen ondan saygıyı şöyle beklersin. Benim gittiğim yere karışmasın, buna saygı duysun, benim erkek arkadaşlarımla muhabbetime karışmasın falan diye beklersin. Ama bir kadın bunu değil. Onun sosyal çevresine duyduğun saygı, ailesine duyduğun saygı. Yani örnek veriyorum, herkesi sevmek zorunda değilsin. Tabii ki değilsin ama saygı duymak zorundasın. Kalkıp sen hayatındaki kadına şunu dememelisin. Özellikle yeni başladığın bir ilişkideysen aman aman geri dur. Ben senin şu arkadaşını sevmedim. Bu arkadaşın sana hiç yakışmıyor. Nereden biliyorsun? Sen kaç kere o arkadaşıyla o ortama girdin? Saygı duy. Karışma. Bırak kadını özgür dursun. Zaten kadın o arkadaşıyla ilgili bir problem, bir sorun yaşıyorsa kadın bir şekilde onu yavaşlatıyor ya da kesiyor. Biz kadınlar genelde arkadaşlık ilişkilerimizde bir anda kesmeyiz de yavaş yavaş adım atarız, geri adım atarız. Ama senin gördüğün bir şey varsa açıkça o kadın zaten onu çok önceden fark etmiştir. Haksız mıyım?
Peki kıyafet seçimlerinde de mi saygı duymamız gerekiyor?
Tabii ki kıyafet seçimlerinde de saygı duyacağız. Neden? Zaten bir kadın kendine yakışanı olması gerektiği ortamda giymeyi bilir. Bu kadınların %50'sinde böyle çalışsa da bir %50'sinde çalışmıyor. Ama o kadın onu giymek istiyorsa zaten kıyafetiyle yargılama. Sen o kadını tanıdığında ilk, o kadın nasıldı? Ne giyiyordu? Zaten sen onun o haline aşık oldun. Neden değiştirmeye çalışıyorsun? Diye sorarlar adam. <laughs> Ve dördüncü maddeye geliyoruz. Dürüstlük ve gerçekçilik. Nedir bu? Erkekler gerçekleri sapıtmayı çok severler. Nasıldır? Örnek veriyorum, bir yerde kavgaya karıştı bir erkek diyelim. Biriyle tartıştı. Dayak da yedi. İkiye tek belki. Diyor ki kadına, bana 8 kişi daldılar, şöyle oldu böyle oldu. Direkt buradaki gerçekliği çarpıtıyor ve gerçek dışı olmayan bir olayı anlatıyor. Ne oluyor? Kadın bunu farklı birinden öğrendiğinde, ki bu benim yakın çevremde yine olmuş bir durum. Öğrendi, erkekten sonra diyor ki bu adamın yalan söyleme potansiyeli var. Eğer bir erkek gerçeği çarpıtıyorsa bunun %100 yalan söyleme potansiyeli var. Ve yine zaten daha önce de bahsetmiştik erkekler ve yalanları diye bir önceki bölümlerimizden birinde. Zaten erkekler yalana aslında meyilli ve son dönemlerde daha da meyilli oldu. Neden? Rehavetten dolayı. Artık kadınlar daha cesur yaşıyor. Erkeklerle aralarındaki ilişki daha ileriye gidiyor. Kadın diyor ki mesela sevgilisine soruyor. Aslında geçen yine bak bir yer okudum, bununla örneklendirmek istiyorum. Kadınlar polis gibidir diyor. Gerçeğini bildikleri şeyi itiraf ettirmek, itiraf almak isterler. Evet öyle. Kadın genelde hislerini kullanmayı biliyorsa o hisleri onu yanıltmaz. Mesela örnek veriyorum, sevgilisinin ya da sevdiği adamın bir yerde olduğunu hissediyor diyelim. %90 emin, hatta %99 emin ama %1'lik ihtimal de düşünmek istiyor.
Soruyor işte ne yaptın, neredeydin aşkım diyor. Adam diyor ki arkadaşlarla halı saha maç yaptık. Külliyen yalan ama kadın biliyor zaten senin nerede olduğunu. Yapma, söyleme. Dürüst olsan belki ilişkinde bir şans yakalayabileceksin. Ama sen kadını kendine biliyorsun yalanlarınla. Böyle yaparsan o kadının sana aşık olacağı varsa bile asla olmayacaktır. Bir kadının en çok iten şey yalandır. Bu tarz yalanlar. Ve zaten yalanın ben beyazının siyahının olduğuna da inanmıyorum. Yalan yalandır yani, hiçbir şekilde söylemeyin. İki taraf için de geçerli bu. Ve geldik 5. madde. 5. maddemizde bütün kadınların ortak paydası. Kadınlar iltifat görmeyi çok severler. Neden severiz? Çünkü biz minnoş ruhlu insanlar olarak yaratıldık. Sizler gibi hard değiliz. Bizim biraz daha duygularımız ağırlık basıyor. Düz mantık hiçbir şeye bakamıyoruz. Örnek veriyorum, sen bir erkeksin, yeni tanıştığın bir kadın ya da istersen 50 yıldır beraber olduğun kadın olsun, yaşının da hiç önemi yok. Sen gidip ah hayatım bugün ne kadar güzelsin dediğinde o kadın bir yükselecek zaten otomatikman. Ve bundan dolayı aranızdaki ilişki de daha pozitife dönecek. İltifat etmeyi asla unutmayın kadına. Örnek veriyorum, kadın, genelde erkekler bunu hiç anlamıyor. Bilmiyorum siz anlıyor musunuz da. Kadın saçını boyatıyor mesela. Aslında çok gözle görülür bir fark var. Ama işte mesela eşine mutlu olmak için ya da sevgilisine diyor ki aşkım diyor bak diyor ne var diyor, bir değişiklik var mı? Aslında gösteriyor orada kendini. Adam bakıyor bakıyor anlamadım ki diyor. Direkt kadın yıkılıyor. Bu otomatikman ilişkinizde negatif yönde etkileyecektir. Kadının duyacağı sevgiyi azaltacaktır ve bu kadının sana aşık olacağı varsa yine geri adım atacaktır. Yavaşlatacaktır ya da hislerini. Çünkü kadının kendinde yaptığı değişiklikleri görüp iltifat etmen o kadını sana daha çok çeker. Kadının
O adam gün içinde hayat mücadelesi veriyor, çalışıyor, para kazanmak için yoruluyor, eve gidiyor. Yorgun bir bedenle ve kafayla. Kadın diyor ki beni fark ettin mi? Adam ya kardeşim bir dur. Fark ederiz şimdi değil.
ama resmen sen erkeklerin süper kahramanı olarak buradasın, bunu fark ediyorum. Kadınlar da artık günümüzde çalışıyor. Yani hiçbir kadın, benim çevremde tanıdıklarım çoğunluğu artık bu hayat mücadelesine ortak zaten.
Ortak da biz sormuyoruz mesela. Bugün şurama bilmem ne yaptırdım fark ediyor musun?
Çünkü siz erkekler düz mantıksınız, höt hötsünüz. Kadının yaratılış gereği höt höt değiliz biz.
İşte şöyle bir şey. Sen söylemeden ben onu fark etmem daha senin hoşuna gitmez.
İşte sen fark etmediğin için artık kadın diyor ki bir gideyim de sorayım belki diyor dikkat edemedi, bir ilgisini çekeyim diyor. Aslında kadının bu sevdiği adama karşı ilgi çekme çabasıdır. Eğer sen bunu yapmıyorsan bu kadının sevgisini, aşkını yavaş yavaş kaybedersin. Arkadaşlar öküz olmayalım ya. Bu kadın için de geçerli, erkek için de geçerli. Biraz daha böyle minnoş minnoş küçük adımlarla gidelim. Ama mıç mıç olmak bu değil.
Mıç mıç olalım diyorsun yani.
Mıç mıç olmak aşkım bebeğim falan bu. Ben de mıç mıç ilişkileri sevmem. Her şeyin bir yeri ve zamanı vardır ama ona ara ara ettiğin küçük iltifatlar bu kadın sana bir adım bir adım daha çeker. Kadına güzel olduğunu söylemen, ne bileyim mesela yanından geçmiştir o anda hoşlandığın kadın. Ah ne kadar güzel kokuyorsun demen. Evet geldik şimdi bir kadına kendini aşık etmenin 6. yoluna. Bir kadına kendini aşık etmek, tamamen bağlamak isteyen bir erkeğin yapacağı en güzel şey ne biliyor musunuz beyler?
Onunla oyun arkadaşı da olmak. Nasıl oluyor bu? O kadın mesela, biz kadınların ruhunda var çocukluk ya, asla yok edemiyoruz bu yanımıza. Hele bir adama karşı beğenimiz varsa bir anda yanında böyle içimizden 5 yaşında kız çıkabiliyor. Ve bu kadınların genelinde var. Onunla o oyuna ortak olun mesela. Bir anda onun şımarma anını yakaladığınızda ona izin verin. Bırakın oynasın. Bırakın sırnaşsın. Siz de aynısını yapın. Yani tamamen birebir aynı yapmayın, birebir aynısını. Ondan vazgeçtim. <laughs> Şaka yapıyorum. Ama bırakın onu yaşasın mesela. Aşkım dediğinde bebeğim diye karşılık ver. Korkma. Orada ibne falan olmuyorsun. Sana kimse ibne demeyecek. Yani rahat ol. O kadının oyununa karşılık ver. Bu da o kadın sana bir adım daha çekecek. Kadın diyecek ki direkt ışık yanıyor. Bu adam benimle çocuk olabiliyorsa demek ki ben bununla mutlu bir ilişki yaşarım ve biraz daha kalbinin kapılarını sana açıyor. Ve bir adım daha yaklaşman demek oluyor.
Şimdi adam dışarıda arkadaşlarıyla nargile kafede takılıyor. Elinde tespihi, diğer elinde nargilesi. Eve gittiğinde veya sevgilisinin yanına gittiğinde bebeğim yapacak yani böyle.
Evet olabilir, niye olmasın bunlar, ama bak ne diyorum, az önce hani kadının giyiminle ilgili konuştuk ya, her şeyin ortamı, mekanı ve zamanı var. Yani mekanı ve zaman tutturduğu sürece sorun yok. Kimse erkekten şeyi beklemiyor. Erkek ortamında kız arkadaşın geldiğinde bebeğim falan yapmasını beklemiyor. Hayatım diyebilirsin. Onu onur edecek bir sözdür. Ama yol arkadaşlığı dediğim şey de oyun arkadaşlığı da bunun içinde. Çıktığınız yolun ne kadar uzun sürmesini istiyorsanız birlikte eğlenmeniz gerekiyor. Yol arkadaşlığı budur. Birlikte ortak zevklerinizin olması gerekiyor. Yol arkadaşlığı budur. Birbirinize karşı duyduğunuz sevgiyi göstermeniz gerekiyor adım adım. Zaten bunu ilk maddede de söyledik. Yol arkadaşlığı budur. Yani birbirinizi sıkmadan çıktığınız yol. Ve kadın bundan %1 milyon etkilenecektir. Mesela karşınızdaki kadına ara ara onun çocuk ruhunu ortaya çıkaracak şeyler de yapabilirsiniz. Kadın bunu sever. Her ne kadar kadın dışarıdan, bazı kadınlar böyle ketum, otoriter durur ama içten içe bunu bütün kadın sever. Muhakkak deneyin beyler. Evet, geldik 7. maddeye. Bir diğer maddemiz de ne? Tutku, ihtiras, ten uyumu. Yani bunların hepsini bir arada düşünün. Bir kadının bir erkeğe aşık olmasının aslında en temel sebeplerinden biri de ten uyumudur. Şöyle söyleyeyim, aşk, tutku hayatınızda 3-5 defa başınıza gelebilecek şeyler. Nasıl? Biz aşkı şey sanıyoruz aslında. İşte kalben bağlanmak, şöyle olmak. Aslında aşk şu, tutkuyu yakaladığın, işte cinsel arzunu hissettiğin, yoğun hissettiğin kadına aşk duyduğunu düşünürsün. Aşk bu değil. Yani anlık geçici bir şey bu, yani kalıcı bir şey değil. Aşk sevgiye dönüştükten sonra gerçek kalıcı olay sevgidir yani. Aşk geçici bir şey, bir heves, böyle düşünün. Ve bunu da hayatımızda sadece 4-5 kere hissediyoruz. Tensel uyum, kadın tensel uyum yakaladığı adamdan asla kopmak istemez. Kadınlar temas ederek sevmeyi sever genelde. Ve bir kadın sürekli sana temas ediyorsa, örnek veriyorum bir yerde oturuyorsunuz, elini tutmaya çalışıyor, sana bir şekilde dirseğin ucuyla bile olsa dokunmaya çalışıyorsa zaten sen bunu başarmışsın demektir. Bu kadın sana artık aşk duyuyor. Çünkü ilişkinize tutku girmiş. Ama bunu işte yakalamanız, ayırt etmeniz falan erkek zekasına birazcık daha farklı işliyor bildiğim kadarıyla. O yüzden sizin için biraz zor olabilir beyler. Ama bunu hissettiğiniz zaman bilin ki siz bunu başardınız zaten. Ve o kadınla daha çok yakınlaşmanız ve o kadının size aşkını ilerletip artık sevgiye dönüşecek bir yolda kapılarınız sonsuza kadar açık demektir. O kadın size bütün kapılarınızı açmış.
Yani
Tamam da karşı tarafın tutkusunu nasıl alacağım ben?
işte bahsettim ya. Oturduğunuz her yerde o kadın sana dirsekle bile temas etmeye çalışıyorsa o kadın tutku duyuyordur. Eğer içinizde kırdığım erkekler varsa hiç kusura bakmayın lütfen, gerçekten ben hepinizi genellemiyorum. Sadece böyle bunlar içimizde kadınların arasında biriken şeyler, sadece burada bunları dile getiriyorum. Ama kadınların hatalarını da söyledim biliyorsunuz ki bir önceki bölümde. Ben beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.